Her yarıştan önce performans artırıcı ilaçlardan bir doz kendine enjekte ediyor ve ardından kanıtı bisikletinin selesinin altına gizliyordu. Bu ilaçlar sayesinde sekiz yıl üst üste dünya şampiyonluğunu kazanmıştı. Her şeyin kusursuzca örtbas edildiğini sanıyordu. Ta ki bir yarış sonrası antrenörü yarış organizatörlerinden gelen bir telefonla irkildi, hemen rastgele bir doping testi yapılacaktı. Yıkıcı haberi duyar duymaz Julie korkudan adeta donup kaldı. Kariyerini kurtarmak için çaresizce yere indi ve şınav çekmeye başladı. Yoğun egzersizin dolaşımını hızlandıracağını umuyordu. Bu sırada antrenörü odadan fırlayıp asansördeki tüm kat düğmelerine basarak görevlileri oyalamaya çalıştı. Ancak Julie hala tereddüt ediyordu. Şırınga elinde kendine enjekte edemiyordu. Son anda antrenörü müdahale ederek işlemi tamamlamasına yardım etti. Zaman tükeniyordu. Hızlı hareket etmeleri gerekiyordu. Asansör sekizinci kata ulaştığında antrenörü Julia'yı sabit bisiklete bindirip var gücüyle pedal çevirmesini söyledi. Metabolizması hızlansın diye. Bu sırada kendisi de ona hızla serum veriyordu. Birden kapı çaldı. Antrenör panikle Julia'yı banyoya itti ve duş alıyormuş gibi yapmasını, kalan serumu da orada enjekte etmesini söyledi. Tek umutları kanındaki ilaç yoğunluğunu seyrelterek testi geçmesini sağlamaktı. Organizatörler sabırsızlanıyordu ve kapıyı kırmak üzereydiler ki Julie nihayet duşun ardından dışarı çıktı. Son derece sakin görünüyordu. Hızlı tepki ve önlemleri sayesinde Julie kan testini başarıyla geçmişti. Bir daha bu kadar büyük bir riske girmemek için antrenörler ona özel bir doktor buldular. Doping sürecini daha iyi yönetmesi için testlerden kaçınabilmesi amacıyla ilaç dozajı ayarlandı. Ancak Julie'nin üstünlüğünü sürdürmesi için antrenörü yasaklı maddelerin dozunu kasten artırdı. İlaçlarla dolu bedeninde adeta dizginlenemeyen bir yarış atına dönüşen Julie, etkileyici performanslarıyla sahneyi adeta çaldı. Sonunda ismini layıkıyla taşıdı ve bir kez daha şampiyonluk unvanını kazandı. Fakat yarış sonrası doping kontrolünde diğer tüm sporcular gözetim altında idrar örneği verirken şampiyon olduğu için Julie'den doğrudan kan örneği istendi. Panikledi, zihni boşaldı ama organizatörlerin sıkı denetimi altında emre itaat etmekten başka çaresi yoktu. Evine döndüğünde ailesi ona büyük bir kutlama yaptı. Ancak kalbindeki korkuyu yalnızca Julie biliyordu. Eğer kan testi pozitif çıkarsa kariyeri bitecekti. Fakat antrenörü onu rahatlattı. Kan değerlerini normale gösterecek bir planı vardı. Julia'yı yüksek rakım koşullarını taklit eden özel bir çadıra soktular. Bir saat sonra kırmızı kan hücresi seviyesi normale döndü. Ancak bu testi manipüle etme yöntemi son derece pahalıydı. Yarım milyon dolar. Fakat yalnızca birkaç gün sonra antrenörü kötü haberi verdi. Özel doktorları yasa dışı ilaç satışı nedeniyle tutuklanmıştı. Polisin izlerini sürmesinden korkan Julie ve antrenörü hemen tüm delilleri yok etmeye giriştiler. Tüm çabalarına rağmen ertesi gün Julie büyük bir medya fırtınasının tam ortasında buldu kendini. Artan kamuoyu şüphesi ve bitmek bilmeyen baskı altında Julie bir anda ne yapacağını bilemez hale geldi.